O da öldü. Çok iyiyim. Mermi bitti ya. <laughs> Killere bak. 3 kill. Dördüncü de geliyor. İyileşmem lazım ama. 3 kill daha. 6 kill. 3 saniyede 6 kill. Uf. Terminator gibiyim ya. Çok güzel bir multi kill. Sen buradasın. Ben de buradan pikleyeyim o zaman. 23. Terminator iş başında. Uf. Neler yaptım öyle ya. Çok iyiyim. Bir de şuraya çıkıp yukarıdakileri vurur muyum? Hadi be. Var ya efsane oynuyorum ya. Sıka sıka gidiyorum harbiden ha. Üstte adam mı var? Pardon ya, adam var ya bıçaklayacaktı. Herifin beleşkil bıçağını aldı. Uf, 2 kill. Üçüncü de şu. Öbürü kaçtı zaten. Dedi bu adam tehlike, ben gelmeyeyim. <laughs> O da öldü. Yani şurada birisi var ama. <laughs> Bak şimdi şuraya bir çaktım öldü. <laughs> Bir tane daha çaktım öldü. <laughs> Bir de şuradan çaktım. Ölmedi lan. Var ya şu seri killere bayılıyorum ya. Yo yo burada. Şurada adam. Oğlum inanılmazım ya. Bizim adam bana info verdi. Adamsın, kralsın sen. Geldim dostum o tankı. Oo, tankın ağzına sıçtım. Kanka nereye gittin ya? Beni bıraktın, nereye gidiyorsun? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Çok kötüsünüz. Uf, çok iyi vurdum zoomsuz. Adamı vurdum ya. Tanka ateş ettim, adam önüme geçti. Orayı vermememiz lazımdı. Nereye gitse bomba var. Şuradan adam geliyor. Tüh be. Öbürü nerede? Öbürü geldi ya. Sen ne yapıyorsun lan? Allah kahretsin, kaldırdı. Şeyi kısım falan diyorlar. Şu bir şey var. Brightness falan kısım diyorlar onun için ama. Şuradan gelmedi. Hadi be. Üst kattaymış. Oğlum siz bana rakip olamazsınız. Ben acil gidip öleyim. Yok ediyorum adamları shotgun'la. Bir nade, bir tane daha yok ettim herifleri.